Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Brookhaven'da gerçek mi yalan mı yapacağız bu arada.
Kuz Evet.
Yanındaki o astronot kafalı benim.
Evet arkadaşlar, kendisi kuzenim Burak.
Gerçek mi yalan mı? Hemen gelin.
Arkadaşlar, oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. beş altı yedi yaşlar için yeni bir bisiklet gelmiş. Tabii
Arkadaşlar, Brookhaven'da gerçek mi yalan mı yapacağız? Gel bin arabaya.
hop, o zaman hadi binelim. Yorumlarımızı oku Burak.
Bin. Arkadaşlar ilk gerçek mi yalan mı? Birisi demiş ki abi şey demiş, abi markete git, gidip bir cips satın alırsan cipsin markası var demiş. Hemen markete gidelim şuradan. Yanlış.
Kanka market aşağıdaydı bu arada.
Yanlış gittik.
Bakalım gerçek mi yalan mı?
Telefonlar arası. Hemen şurası marketimiz. Gelin arkadaşlar. Şöyle F P S moduna geç. Abi Doritos markalı.
Aynen bu bu gerçek.
Gerçek. Aynen.
Evet arkadaşlar. Ama diğerlerine bakalım. Evet, kola var. Burada bir tane marka var. Ama suyun markası yok. Ve sütün markası yok arkadaşlar. Üstünde milk yazmışlar sadece. Ve pizzanın markası yok. Bu gerçek mi yalan mı tam belli değil şu anda. O zaman sonraki bir yorumumuza geçelim.
Arkadaşlar
Ve cipsimiz tadı da çok güzel.
araba biraz yavaş.
Hadi bırak.
Sen de araba araba yavaş baya. Evet, taksiyle gidelim.
<laughs> Sakın taksimetreye çıkı unutma.
Abi birisi birisi demiş ki abi kaydırağa gidince kaydıraktan kayabiliyorsun. Gelin hemen kaydırak yanımızda.
<laughs>
Şansımıza yanımızdaymış zaten.
Arkadaşlar bu yorum bu yorumu yazan, yani kaydıraktan tabii kayabiliyoruz ama bu yorumu yazan kardeşimiz için yine de biz deneyeceğiz.
Evet, gerçek.
Yani herkes biliyor gerçek olduğunu da kardeşimiz yazmış bir tane işte. Evet Burak, sonraki yorumumuzu oku.
Bir dakika dur.
Sudan çekeyim, kurulamıyor.
Lan lag'a girdi. Dur lan dur. Lan. Lan.
Evet arkadaşlar, birazcık şuralara zıplayalım. Oo! Hadi Burak gel.
Evet. Birisi demiş ki abi şuraya gidince taksi spawn edince arkasına binebiliyorsun demiş.
Kanka nereye gidince?
Fotoğrafını atmış abimiz. Size gösteremiyoruz tabi.
Evet arkadaşlar, YouTube'un sorunundan dolayı.
Şu an haritadan gidiyorum bakalım. Şuradan da Çok yavaş.
<laughs> Kanka ne yapalım? <laughs> Fakiriz işte. Arkadaşlar her abone bize bir bin lira olsun.
Tam buraya geliyoruz.
Her like bize bir yüz lira olsun. Evet Burak.
Taksi spawn ediyoruz. Şöyle arka kaportaya oturabiliyormuşuz. Doğru. Abi vallahi deneyin doğru.
Kanka birazcık daha sıra dışı şeyler mi denesek acaba? Bin. Ben bindim bu sefer, götürüyorum seni.
Şu araba hızlı bak.
Ya oğlum.
Bir, birisi demiş ki abi.
Aga bu cenaze arabası. Evet Burak, sonraki yorumumuzu oku kanki.
Hı. Birisi demiş ki abi otele gidip kendine otel kiralayabiliyorsun. Hemen otele gidelim arkadaşlar.
Evet bununla yine bir e, herhalde küçük yaşta bir kardeşimiz yazmış. Çünkü bunu herkes biliyor.
Yine de onun hatırı için deniyorum.
Bir dakika dur. Kiralam kiralayabiliyor muyuz ya? Aga sadece oraya giriyoruz.
Evet.
E, yani sahipleniyoruz.
Ha, otel otel kiralayabiliyorsun.
Yani kiralayamıyoruz. Orayı sadece sahipleniyoruz ve bizden para falan istemiyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Bu deney bilinmiyor. Evet arkadaşlar.
Kapının zili çaldı, videoyu durduruyoruz.
Hayır arkadaşlar, son deneyimize geçelim ve ben bir yandan arabaya cips döküyorum.
Ve zaten bunu biliyoruz. Bunu denememize gerek yok. Birisi yazmış. Abi o havalimanındaki yere gidince uçağa binebiliyorsun. Hemen gidelim.
Bunu yine bir e, kardeşimiz yazmış. Ondan sonra e, şimdi deniyoruz. Bir dakika, kuzenim süremedi. Zorlandı birazcık.
Hayır arkadaşlar, kardeşim geldi onunla.
<laughs> Evet arkadaşlar, kardeşler başa.
Lan oğlum.
<laughs> Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Ya nereydi orası ya?
Kanka arkamızda herhalde. Arkadaşlar video beğenirseniz bir like atabilir misiniz? Çok az aboneyiz.
Arkadaşlar biz burayı durduralım. Biz oraya gidince videoyu başlatırız.
Evet. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. <laughs> Geri döndük.
Arkadaşlar sonunda uğraşlar sonunda bulduk. Gelin. Şöyle. Gelin.
Bakalım arkadaşlar, deneyelim uçağa binebilecek miyiz? Arkadaşlar uçağa binemiyoruz.
Şöyle F P S modunda göstersem.
Arkadaşlar gerçekten uçağa binemiyoruz. Kardeşim çok gizemli bir şey yazmışsın.
Arkadaşlar bakın.
Ve tabii ki de şaka ve tabii ki de şaka arkadaşlar.
Yalan arkadaşlar.
İçeriden rahatça girebiliyoruz. Ve bunda yine bir herhalde küçük, küçük kardeşimiz yazmış.
Arkadaşlar bu yalan. Giremiyoruz uçağa.
Abi git.
Oğlum giremiyoruz. Denedim işte.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ve bir dakika.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza like ve abone, like atıp ve abone olursanız bu videonun devamı gelecek. Hem de Livetopya'da.
Arkadaşlar bize destek olun. Abonemiz çok az.
Evet arkadaşlar. Hepiniz bir cansınız. Hadi beğeni bekliyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.